yirmi sayısı sırt çantasına doğru bir nehir yolculuğuna çıkıyor. Botun yirmi sayısına ulaşmasına yardım et.
İşte böyle.
yirmi sayısı sırt çantasına sağ salim kavuştu. yirmi sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Aferin.
yirmi sayısını düzelt.
Bitti.
yirmi sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler. Yaşasın, tüm sayılar tekrar yerlerine döndü. Şşş, dinle. Acaba saat neden ses çıkarmıyor? Belki de ayarlaman gerekiyordur. Saat kadranını çevir. Yaşasın, işe yaradı. Zaman ilerliyor.